Herhangi bir ışık kaynağından çıkan ışınlar doğrudan ve dolaylı olarak yüzeylere çarparak etrafı aydınlatırlar. Bir yüzeydeki aydınlanma ışık kaynağının şiddetine bağlıdır. Işık kaynağının şiddeti büyükse yüzeydeki aydınlanma büyüktür. Aynı zamanda ışık kaynağı yüzeye yakınsa ve dik geliyorsa yüzeydeki aydınlanma artar. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisine ışık şiddeti denir. Bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan ışık miktarına ışık akısı denir. Işık şiddeti bir kandela olan noktasal bir kaynaktan 1 metre uzaklıktan gelen ışınlara dik olarak konmuş 1 metrekarelik yüzeye gelen ışık akısına lümen denir. Kürenin merkezindeki kaynağın şiddeti I olduğundaysa kaynağın yayacağı toplam ışık akısının büyüklüğü fi eşittir 4pi çarpı I lümen eşitliğinden bulunur. Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Işık kaynağından çıkan toplam akı fi ve akının düştüğü alan A ise bu yüzeydeki aydınlanma şiddeti E eşittir fi bölü A eşitliğinden bulunur. Işık demeti yüzeye dik geldiğinde ışık akısı maksimum olur. Işık demeti yüzeyle bir açı yaptığında ışık akısı azalır ve yüzeye paralel geldiğinde ise ışık akısı sıfır olur. Işık demeti yüzeye dik olarak geliyorsa, I ışık kaynağının O noktası çevresinde yaptığı aydınlanma E eşittir I bölü D kare eşitliğinden bulunur. Işık kaynağı yüzeye dik olarak gelmiyorsa, I ışık kaynağının O noktası çevresinde yaptığı aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs teta eşitliğinden bulunur. Işık demeti birbirine paralelse, ışık demetine dik tutulan ekrandaki aydınlanma şiddeti uzaklığa bağlı olarak değişmez. Şekilde yüzey hareket ettirildiğinde birim yüzeye düşen ışık akısı değişmeyeceğinden yüzeydeki aydınlanma şiddeti değişmez. Kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı denir. Işık kaynakları ışık vermeleri bakımından ikiye ayrılır. 1. Isı yoluyla ışık kaynağı haline gelen akkor cisimler adı verilen akkor ışık kaynakları. Güneş, yüksek sıcaklıktaki demir parçaları, yanan mum birer akkor ışık kaynağıdır.
2. Soğuk, akkor olmayan ışık kaynakları. Floresan lamba, ateş böceği gibi bazı cisimlerin ışık vermelerinin sebebi sıcaklık değildir. Böyle kaynaklara akkor olmayan ışık kaynakları denir. Bu kaynaklarda ışığın rengi sıcaklığa bağlı değildir. Örneğin floresan lambanın gücü artırıldığında ışığın rengi değişmez. Floresan lambanın içindeki gazın rengi neyse o renkle etrafı aydınlatır.
Işık kaynağından hiç ışık almayan bölgeye tam gölge, kısmen ışık alan bölgeye ise yarı gölge denir. Gölge olayı ışığın doğru boyunca yayıldığını ispatlar. Perde üzerinde oluşan gölgenin şeklini ışık kaynağının büyüklüğüne göre dört başlık altında inceleyebiliriz. 1. Işık kaynağı noktasalsa. Işık kaynağı ile perde arasına saydam olmayan cisim konulduğunda perdede yalnızca tam gölge oluşur. Noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cisme doğru yaklaştırıldığında veya perde saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında tam gölgenin alanı artar. Noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında veya perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam gölgenin alanı küçülür. Aynı şekilde saydam olmayan cismin hareketi de tam ve yarı gölgenin alanını değiştirir.
2. Işık kaynağı engelden küçükse. Perdede ışık kaynağından hiç ışık alamayan bölgede tam, kısmen ışık alan bölgede ise yarı gölge oluşur. Işık kaynağı saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam ve yarı gölgenin alanı artar, uzaklaştırıldığında ise azalır. Perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam ve yarı gölgenin alanı azalır, uzaklaştırıldığında ise artar. Saydam olmayan cismin hareketi de tam ve yarı gölgenin alanını değiştirir.
3. Işık kaynağıyla engel aynı büyüklükte ise. Işık kaynağının veya engelin hareket ettirilmesi, perdede oluşan tam gölgenin büyüklüğünü değiştirmez. Tam gölgenin büyüklüğü saydam olmayan cismin büyüklüğüne eşittir. Işık kaynağı saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam gölgenin alanı değişmez, yarı gölgenin alanı artar. Işık kaynağı saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında tam gölgenin alanı değişmez, yarı gölgenin alanı azalır. Perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında yarı gölgenin alanı azalır, uzaklaştırıldığında ise artar. Her iki durumda da tam gölgenin alanı değişmez.
4. Işık kaynağı engelden büyükse. Kaynağın engelden büyük olması durumunda perdenin bulunduğu yere göre gölgenin şekli değişir. Perde ilk durumdayken tam gölge ve yarı gölge, ikinci durumdaysa noktasal olarak tam gölge oluşur. Bunu da ihmal edersek perdede yarı gölge oluşur. İkinci durumdan sonra perde uzaklaştırıldığındaysa perdede tam gölge oluşmaz, yalnızca yarı gölge oluşur. Güneş tutulmasının gerçekleşmesi için güneş, ay ve dünya aynı doğrultuda olmalıdır. Ayın yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında bulunan açı nedeniyle dünya, ay ve güneş, ayın dünya etrafındaki her dolanımında tam olarak aynı doğrultuda bulunmazlar. Bu nedenle yılda en az 2, en çok 5 güneş tutulması gerçekleşir. Güneş tutulması tam, halkalı ve parçalı olmak üzere 3 tipte görülür. Ay dünya çevresinde elips şeklindeki bir yörüngede dolanır. Bu nedenle dünyaya olan uzaklığı her an değişmektedir. Eğer tutulma anında ay dünyaya yeteri kadar yakınsa, görünen çapı güneşin görünen çapından büyük olur ve güneş diskinin tamamı örtülür. Buna tam tutulma denir. Eğer güneş diskinin tamamı yerine sadece iç kısmı örtülürse halkalı tutulma gerçekleşir. Bazen ay güneş diskinin ancak bir kısmını örter. Bu durumda da parçalı tutulma meydana gelir.
Ayın bize dönük olan aydınlık yüzeyinin görünüşü, ayın dünyaya ve güneşe olan konumuna göre farklılık gösterir. Buna ayın evreleri denir. Bu evrelerde ay, yeni ay, hilal, ilk dördün, şişkin ay, dolunay ve son dördün isimlerini alır. Güneş, ay ve dünyanın aynı doğrultuda bulunduğu evreler yeni ay ve dolunay evreleridir. Ay tutulması yalnızca ay dolunay evresindeyken dünyanın gölgesinin bir kısmından geçerse gerçekleşir. Eğer dolunay evresi ayın yörünge üzerindeki ekliptiğe yakın olduğu bir anda yer alırsa, dünyanın gölgesi onu kısmen karanlıkta bırakır. Bu durumda kısmi ay tutulması gerçekleşir.
Eğer dolunay evresi ayın yörüngesinin ekliptikle çakıştığı noktalardan birinde yer alırsa, Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda yer alır. Bu durumda Ay, Dünyanın tamamıyla gölgesinde kalır ve tam ay tutulması gerçekleşir. Ay tutulması genelde yılda iki kere olur. Ayın yarıçapı dünyadan çok küçük olduğundan dünyanın tamamı güneş ve ay diskinin dış teğetlerinin oluşturduğu gölge konisinin içine giremez. Bu nedenle güneş tutulması dünya üzerinde ancak belirli bölgelerden görülebilirken ay tutulmasında durum böyle değildir. Ay tutulması o anda gece olan tüm yerlerden gözlenebilir. Birbirine paralel olarak gelen ışık demeti yüzeyden yansıdıktan sonra paralel olarak yansıyorsa bu tür yansımaya düzgün yansıma denir. Düzlem aynada ışığın yansıması düzgün yansımaya bir örnektir. Birbirine paralel olarak gelen ışık demeti yüzeyden yansıdıktan sonra gelişigüzel şekilde yansıyorsa bu tür yansımaya dağınık yansıma denir. Odamızın aydınlanması dağınık yansımaya bir örnektir. Yüzeyle 90 derecelik açı yapan dikmeye yüzeyin normali denir. Şekilde gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya gelme açısı alfa, yansıyan ışınla yüzeyin normali arasındaki açıya yansıma açısı beta denir. Gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Alfa eşittir beta olduğundan gelen ışının aynayla yaptığı açı yansıyan ışının aynayla yaptığı açıya eşit olur. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzey normali aynı düzlem içerisinde bulunur. Gelen ışın sabit kalmak şartıyla ayna O noktası etrafında okla gösterilen yönde teta açısı kadar döndürüldüğünde yansıyan ışın 2 teta açısı kadar döner. KL cisminin düzlem aynadaki görüntüsü bulunurken K ve L noktalarından aynaya dik çizilerek K ve L noktalarının görüntüsü bulunduktan sonra bu iki nokta birleştirilerek KL cisminin K üssü L üssü görüntüsü bulunur. Oluşan görüntünün boyu cismin boyuna eşittir. Cismin aynadan olan uzaklığı görüntünün aynadan olan uzaklığına eşittir. Görüntü sanaldır. Sanal görüntüler düz olup perde üzerine düşürülemez. Bir cisim durmakta olan aynaya V hızıyla yaklaşıyorsa görüntüsü aynaya eksi V hızıyla, kendisine ise eksi 2V hızıyla yaklaşır. Cisim aynadan eksi V hızıyla uzaklaşırsa görüntüsü de aynadan V hızıyla, kendisindense 2V hızıyla uzaklaşır. Cisimle birlikte ayna da hareket ediyorsa görüntünün yere göre hızı V görüntü eşittir 2 çarpı V ayna eksi V cisim eşitliğinden bulunur. Araba V, ayna ise arabayla aynı yönde 2V hızıyla hareket ettiğinde görüntüsü arabayla aynı yönde 3 birim yol alarak uzaklaşır. Araba V, ayna ise arabayla zıt yönde eksi 2V hızıyla hareket ettiğinde görüntüsü arabayla zıt yönde 5 birim yol alarak arabaya yaklaşır. Kesişen iki düzlem ayna arasındaki bir cismin aynalardaki görüntü sayısı n eşittir 360 bölü teta eksi 1 eşitliğinden bulunur. Şekildeki aynalar arasındaki açı 90 derece olduğunda toplam 3 görüntü görülür. Paralel iki düzlem ayna arasındaki bir cismin aynalarda görüntü sayısı sonsuzdur. Aynanın göze dik olan uzaklığı değişmeyecek şekilde göz aynaya paralel olarak aşağı ve yukarı hareket ettiğinde G gözünün duvarda gördüğü görüş alanının büyüklüğü değişmez. Yalnızca görüş alanı şekilde görüldüğü gibi aşağı kayar.
Göz sabit olmak şartıyla ayna gözlemciye paralel olarak aşağı ve yukarı hareket ettirildiğinde yine gözlemcinin duvarda gördüğü bölgenin büyüklüğü değişmez. Göz sabit olan düzlem aynaya dik olarak yaklaştığında görüş alanı artar. Göz aynadan dik olarak uzaklaşırsa görüş alanı azalır. Gözlemci şekilde gösterildiği gibi duvarda 4 birim uzunluğunda düşey uzaklığı görebilir. Göz 2 birim aynaya yaklaştığında gözlemci duvarda 6 birim uzunluğunda düşey uzaklık görebilir. Bu durumda göz aynaya yaklaştığında görüş alanı artar. Perde veya duvar üzerindeki herhangi bir noktadaki göz sabit kalmak şartıyla ayna göze dik olarak yaklaştırıldığında görüş alanı değişmez. G gözünden aynanın uçlarına ışınlar gönderildiğinde gözün aynadaki gördüğü düşey uzaklık 4 birim olur. Bu kez aynayı göze 2 birim yaklaştıralım. Tekrar gözden aynanın uçlarına ışınlar çizdiğimizde gözün ikinci durumda görüş alanının değişmediği görülür. Göz perde veya duvar üzerinde değilse bu özellik geçerli değildir. Boyu H olan bir çocuğun yere dik olarak yerleştirilmiş bir düzlem aynada kendini tamamen görebilmesi için aynanın boyunun en azından çocuğun boyunun yarısı yani H bölü 2 olması gerekir. Aynanın alt ucunun ise göz ile ayağının tam ortasında olması gerekir. Çocuk düzlem aynada kendisini tamamen görebiliyorsa çocuğun aynaya yaklaşması veya uzaklaşması görüntüsünün büyüklüğünü değiştirmez. Çukur aynada asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçerek, tümsek aynadaysa uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Çukur aynada odaktan gelen ışınlar asal eksene paralel olarak yansır. Tümsek aynada uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışınlarsa asal eksene paralel olarak yansır. Çukur aynada merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden, tümsek aynada ise uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışınlar kendi üzerinden yansır. Her iki aynada da tepe noktasına gelen ışınlar asal eksenle aynı açıyla yansır. Çukur aynada 3F'den gelen ışın 1,5F'den geçerek yansır. Tümsek aynada ise uzantısı 3F'den gelen ışınlar uzantısı 1,5F'den geçecek şekilde yansır. Sonsuzdan gelen ışınlar birbirlerine paralel geldiklerinden yansıyan ışınlar odak veya odak düzlemi üzerinde noktasal bir görüntü oluşturur. Cisim sonsuzdan odağa doğru yaklaştığında görüntüsü odaktan başlayıp aynadan uzaklaşarak büyür. Cisim merkezin dışındaysa görüntü odakla merkez arasında cismin boyundan küçük, ters ve gerçektir. Gerçek görüntü her zaman ters olur. Cisim merkezde ise görüntü merkezde, cismin boyuna eşit, ters ve gerçektir. Cisim odakla merkez arasındaysa görüntü merkezin dışında, cismin boyundan büyük, ters ve gerçektir. Cisim odaktaysa görüntü sonsuzda oluşur. Cisim odakla ayna arasındaysa görüntü aynanın arkasında, cismin boyundan büyük, düz ve sanaldır. Odaktan tepe noktasına doğru yaklaştığında görüntüsü aynaya yaklaşarak küçülür. Tümsek aynada sonsuzdan gelen ışınlar aynaya paralel geleceğinden yansıyan ışınların uzantısı F'de kesişir. Görüntü odakta sanal ve noktasaldır. Asal eksen üzerinde bulunan bir cismin görüntüsü odakla tepe noktası arasında cismin boyundan küçük, düz ve sanaldır. Tümsek aynada cisim aynaya yaklaştığında görüntüsü büyüyerek aynaya doğru yaklaşır.
Yoğunlukları farklı olan iki saydam ortamdan herhangi birisinden gelen ışının ikinci ortama geçerken doğrultusunun değişmesi olayına kırılma denir. Işın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışığın bir kısmı yüzeyin normaline yaklaşarak kırılırken bir kısmı da bulunduğu ortamda aynı açıyla yansımaya uğrar. Yüzeye dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam eder. Işığın doğrultusu değişmez fakat ortamlardaki hızları ve dalga boyları değişir. Gelme açısı büyüdüğünde kırılma açısı da büyür. Şekilde gelen ışın ok yönünde hareket ettirildiğinde kırılan ışın da ok yönünde hareket eder. Işın herhangi bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı her zaman sabittir. Bu sabit sayıya ikinci ortamın birinci ortama göre kırılma indisi denir. Herhangi bir saydam ortamın kırılma indisinin başka bir saydam ortamın kırılma indisine oranına bağıl kırılma indisi denir. Herhangi bir saydam ortamın kırılma indisinin boşluğun kırılma indisine oranı mutlak kırılma indisini verir. Başka bir deyişle boşluktan saydam bir ortama geçen ışının gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı bize mutlak kırılma indisini verir. Işığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken kırılma açısının 90 derece olması durumundaki gelme açısına sınır yani kritik açısı denir. Sınır açısı her zaman çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş için geçerlidir. Ortamların kırılma indisleri arasındaki fark büyüdükçe sınır açısı küçülmektedir. Yüzeye dik gelen K ışını doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. Herhangi bir açıyla gelen L ışını yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Yüzey üzerine gelen M ışını diğer ortama geçiyorsa ancak sınır açısıyla kırılır. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısıyla gelen ışın yüzeye paralel olarak gider. Tersinde ise sınır açısıyla kırılarak çok yoğun ortama geçer. Bu olayda yanlış anlaşılma olmasın. Sınır açısı yalnızca çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte geçerlidir. Burada anlatılmak istenilen ışığın tersinir olduğudur. Yüzeye dik gelen K ışını çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. Sınır açısından daha küçük açıyla gelen L ışını yüzeyin normalinden uzaklaşarak kırılır. Sınır açısıyla gelen M ışını 90 derece kırılarak yüzeye paralel olarak çıkar. Sınır açısından daha büyük açıyla gelen P ışını az yoğun ortama geçemez. Işının aynı açıyla geldiği ortama yansıması olayına tam yansıma denir. Işık az yoğun ortamdan D kalınlığındaki çok yoğun ortama geldiğinde önce normale yaklaşarak sonra normalden uzaklaşarak kırılır. Gelen ışınla kırılan ışın paralel olur. Sadece x kadar bir kayma olur. Herhangi bir cismin görülebilmesi için cisimden çıkan ışınların göze ulaşması gerekir. B noktasındaki balıktan çıkan 1 ve 2 ışınları kırıldıktan sonra kesişmezler. Fakat 1 ve 2 ışınlarının uzantıları C noktasında kesişeceğinden gözlemci B noktasındaki balığı C noktasında görür. Bu durumda az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığımızda cisimleri yaklaşmış olarak görürüz. B noktasındaki kuştan gelen ışınlar kırıldıktan sonra göze ulaşır. Göz, B noktasında bulunan kuşu ışınların uzantılarının kesiştiği C noktasında görür. Bu durumda çok yoğun ortamdan az yoğun ortamda bulunan cisme bakıldığından gözlemci cismi kendisinden uzaklaşmış olarak görür.
Dik kesitleri üçgen olan saydam camlardan oluşturulan saydam ortamlara ışık prizmaları denir. İki saydam düzlem arasında kalan açıya tepe açısı ya da kıran açı denir. Şekilde A açısı prizmanın tepe açısı, A açısının karşısındaki kenar prizmanın tabanı olarak tanımlanır. Prizmanın herhangi bir yan yüzeyine I ışını gönderildiğinde, ışın prizmaya geçerken normale yaklaşarak, prizmadan çıkarkense normalden uzaklaşarak kırılır. Bu durumda I ışını ilk geliş doğrultusundan teta kadar sapmaya uğramıştır. Kesitleri ikizkenar dik üçgen olan prizmalara tam yansımalı prizmalar denir. Hava ortamında bulunan cam prizma için camdan havaya geçişte sınır açısı 42 derecedir. Prizmanın bir yüzeyine gönderilen ışın diğer yüzeye sınır açısından daha büyük açıyla geldiğinden tam yansımaya uğrar. Şekilde prizmanın farklı durumlarında ışığın izlediği yol gösterilmiştir. Asal eksene paralel gelen ışın ince kenarlı mercekte odaktan, kalın kenarlı mercekte uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. İnce kenarlı mercekte odaktan gelen ışın asal eksene paralel olarak kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı odaktan gelen ışın yine asal eksene paralel olarak kırılır. İnce kenarlı mercekte 2F'den gelen ışın 2F'den geçerek kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı 2F'den gelen ışın uzantısı 2F'den geçecek şekilde kırılır. İnce kenarlı mercekte 1,5F'den gelen ışın 3F'den geçerek kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı 1,5F'den gelen ışın uzantısı 3F'den geçecek şekilde kırılır. İnce ve kalın kenarlı mercekte optik merkeze gelen ışın doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. İnce kenarlı mercekte cisim sonsuzdaysa görüntüsü odakta, gerçek ve noktasal olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim 2F'nin dışındaysa görüntüsü F ile 2F arasında gerçek, ters ve cismin boyundan küçük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim 2F'de ise görüntü 2F'de gerçek, ters ve cismin boyuna eşit olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim F ile 2F arasındaysa görüntüsü 2F ile sonsuz arasında gerçek, ters ve cismin boyundan büyük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim odaktaysa görüntüsü sonsuzda oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim odakla mercek arasındaysa görüntüsü cisimle aynı tarafta sanal, düz ve cismin boyundan büyük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim sonsuzdan odağa doğru yaklaştığında görüntüsü mercekten uzaklaşarak büyür. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzdaysa görüntüsü odakta, sanal ve noktasal olarak oluşur. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzla mercek arasındaysa görüntüsü odakla mercek arasında sanal, düz ve cismin boyundan küçük olarak oluşur. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzdan merceğe doğru yaklaştığında görüntüsü büyüyerek merceğe yaklaşır. N mercek büyüktür N ortam olmak şartıyla merceğin odak uzaklığı içinde bulunduğu ortamın kırılma indisiyle doğru orantılıdır. Şekilde merceğin hava ortamında odak uzaklığı F hava olsun. Ortam suyla doldurulduğunda merceğin odak uzaklığı F su olsun. Bu durumda F su büyüktür F hava olarak görülür. Dış ortamın kırılma indisi merceğin kırılma indisine eşitse ışın kırılmadan yoluna devam eder. Şekillerde gösterildiği gibi N mercek eşittir N ortam olduğunda ışınlar şekillerdeki yolu izler. Dış ortamın kırılma indisi merceğin kırılma indisinden büyükse mercek karakter değiştirir.
İnce kenarlı mercekse kalın kenarlı mercek gibi, kalın kenarlı mercekse ince kenarlı mercek özelliği gösterir. Şekilde N ortam büyüktür N mercek olduğundan mercek kalın kenarlı mercek özelliği göstererek ışığı dağıtmış, diğer şekilde ise ince kenarlı mercek özelliği göstererek ışığı toplamıştır. N mercek küçüktür N ortam olduğunda odak uzaklığı ortamın kırıcılık indisiyle ters orantılıdır. Mercek gelen her renk için farklı bir ortam gibi davranarak kırmızı ışığı en az, mor ışığı ise en çok kırar. Merceğin odak uzaklığı eğrilik yarıçapının büyüklükleri R1, R2 ile doğru orantılıdır. Şekilde gösterildiği gibi merceklerin odak uzaklıkları büyüdüğünde her iki merceğin de odak uzaklıkları büyür. Beyaz ışık demeti prizmaya gönderildiğinde ışığın altı renge ayrıldığı ve bu ışınlar perde üzerine düşürüldüğünde renklerin kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olduğu görülür. Soru çözümlerinde bu renklerin sırası önemli olduğundan bu sırayı kutusu yamalı mı sözcüğünden anımsayabiliriz. Kırmızı, mavi ve yeşil renklere ana renk denir. Ana renklerin birleşmesiyle elde edilen renk beyazı verir. Kırmızı ve yeşil renklerin birleşimi sarı, mavi ve yeşil renklerin birleşimi siyan, kırmızı ve mavi renklerin birleşimi magenta, kırmızı, mavi ve yeşil renklerin birleşimi ise beyaz ışığı oluşturur. Birleştiğinde beyazı veren iki renge tamamlayıcı renkler denir. Sarı ve mavi renklerin birleşimi beyaz, magenta ve yeşil renklerin birleşimi beyaz, siyan ve kırmızı renklerin birleşimi beyaz ışığı oluşturur. Beyaz cisimler üzerlerine düşen tüm renkleri yansıtır. Beyaz bir cisim beyaz ışıkla aydınlatılırsa beyaz, yeşil ışıkla aydınlatılırsa yeşil, mor ışıkla aydınlatılırsa mor olarak görülür. Siyah cisimler üzerlerine düşen tüm renkleri soğurarak yansıtmaz. Cisimden göze ışık gelmediğinden cisim siyah olarak görülür. Göz, siyah cisimleri cisimlerin etrafındaki renkli cisimler sayesinde algılar. Beyaz ışık demeti ana renklerden oluşan herhangi bir cisim üzerine gönderildiğinde cisimler ana rengi güçlü, komşu renkleri zayıf olarak yansıtır. Göz, zayıf olarak yansıyan komşu renkleri algılayamaz. Bir cisim üzerine cismin rengine komşu olmayan bir renkte ışık gönderildiğinde cisimden ışık yansımaz. Göz cismi siyah olarak algılar. Sarı, magenta, siyan renklere beyaz ışık demeti gönderildiğinde cisimler yansıyan güçlü ışıkların renginde görülür. Sarı cisim kırmızı ve yeşil renklerden oluştuğundan sarı cisim üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde cisim kırmızı, yeşil ışık gönderildiğinde ise yeşil olarak görülür. Magenta cisim kırmızı ve mavi renklerden oluştuğundan üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde cisim kırmızı, mavi ışık gönderildiğinde mavi olarak görülür. Siyan cisim mavi ve yeşil renklerden oluştuğundan üzerine mavi ışık gönderildiğinde cisim mavi, yeşil ışık gönderildiğinde yeşil olarak görülür. Bir cisim üzerine sarı ışık gönderilirse farklı durumlar gözlenebilir. Bu sarı ışığın yapısından kaynaklanır. Çünkü sarı renk iki yolla elde edilir. Birincisi güneş ışığından elde edilen doğal, saf sarı ki bu renk sarı eşittir kırmızı artı yeşil olarak düşünülemez. Bu renk tek renktir. Bir renge ayrılamaz. İkincisi ise yeşil artı kırmızı renklerden %50 oranında karıştırılması ile elde edilen sarıdır. Bu sarı renk cisimler üzerine düşürüldüğünde yeşil ve kırmızı olarak iki renge ayrılabilir.
Kırmızı, mavi ve yeşil renklere güneş ışığından elde edilen saf sarıyla bakıldığında ışık yansımayacağından cisimler siyah görülür. Kırmızı cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından olan sarıyla bakıldığında kırmızı görülür. Yeşil cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından elde edilen sarıyla bakıldığında yeşil görünür. Mavi cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından elde edilen sarı ışıkla bakıldığında mavi cisimden ışık yansımayacağından cisim siyah görülür. Saydam renkli filtreler üzerlerine düşen renklerden kendi renklerini güçlü, komşu renkleri ise zayıf olarak geçirir. Göz zayıf renkleri algılayamaz. Hangi ışık güçlü olarak geçmişse cam filtreyi o renkte görür. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışın yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Doğrultusundan en az kırmızı, en fazla mor ışık sapma gösterir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte sınır açısı her renk için ayrıdır. Kırmızı ışık için sınır açısı en büyük, mor ışık için en küçüktür. K ortamından L ortamına geçişte yeşil ışık için sınır açısı teta'dır. Aynı açıyla K ortamından diğer renkler gönderildiğinde sınır açısı teta'dan büyük olanlar az yoğun ortama normalden uzaklaşarak geçerler. Sınır açısı teta'dan küçük olanlarsa teta açısıyla tam yansıma yapar. Küresel aynaların odak uzaklığı ışığın rengine bağlı değildir. Şekil 1'de asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçerek, şekil 2'de uzantıları odaktan geçerek yansır.